Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son e, intikamımızı alacaktık. Onun için gidiyoruz o madene. E, şimdi arkadaşlar annem temizlik yapıyor. Temizlik yaptığı için de sesler geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Evet, küçük evimiz. Bugün evi de düzelteceğiz. Görüyorsunuz bir tek botumuz eksikti. Botumuz olacaktı ama bir tane demir eksikti. Aa, yatağımız da yok, doğru. Spider'ları öldüre öldüre yatak yapacağız. Aa, spider. Aa, gel gel. Gel gel gel. Sen şu an, sen şu an benim için bir şifasın adamım. Gel. Gel. Kaç çıktı? Bir tane. Devam. Ama ilk önce şuraya bir yer yapalım. Evet. Şöyle. Bir de şuraya. Şuraları da kır. Heh. Çok iyi. Evet. Bakın geliyor sesleri. Hı. Güzel çakıl taşı çıktı. Bayağı şu an gelişmemiz lazım. Aha, demir. Bir, iki. Aha geliyor bak spider. Ha, oğlum gel. Gel. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Düdük.
Düdüğe bak. Düdük. Adam mısın? Allah Allah. Gelmiş burada beni öldürecek. Öldürürsün. Ananın. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Küçük mü lan? Aa, yok büyükmüş. Gel. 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 Bir tane daha geliyor. Bekle bekle. Bekle lan. Bekle lan. Bekle dedim sana. Ben şey koyayım da. Düdükler çıkarken görürüz. Tamam iyi. En azından buralarda doğmazlar. Ben şuradaki demirleri kıralım. Bayağı e, geliştik arkadaşlar. Kendimize şey de yapacağız. Neydi onun adı? Kalkan ha. Ve düdük zombilerden demişim. Evet, okçulardan artık kurtulmuş olacağız bu sayede. Devam ki yapalım. Evet. Bayağı böyle toplamış olduk. Hadi gelsinler şimdi. Botumuzu da tamamlayacağız. Bir tane kalkan yapacağız. Kaç tane olmuş? yirmi altı tane. Muhteşem olsun. Başka var mı? Bizim uzakta bıraktığımız vardır. Çünkü biz buradan düdükleri avlaya avlaya çıktık. Lan yavaştan da şöyle gideyim ben. Sen de şuraya koyalım. Şöyle gidelim be. Oo, buralarda var. Çok iyi. Şu an var ya çok rahatım. Bu maden de madenmiş bak. Aha. Şey ne bu? Aha, spawner. Vallahi spawner buldum. Kır lan. Aha, örümcek spawner'mış. Gel. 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 Gel lan. Oo, altın zırh. Bu güzel. Tamam, diğerleri önemsiz, çıkabiliriz şimdi. Çok iyi. Şu an çok iyi, muhteşem. İşte bu be. İyi ki de gitmişim ha. O spawner'ı kırdım. Çok iyi, tamam. Kaç tane olmuş? kırk altı tane. Bir altmış dörtlük yaparız. Yemek almamış mıyım ya? Almamışım. Tamam, gider yeriz. Aha, tepede de var.
Başka var mı? Yok. Tamam, okey, tamam. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Ben demir görüyorum. Ara sıra kayda da bakıyorum zaten. Yani şu an var ya uçuyorum abi. Gerçekten cennetteyim. Tamam, gidebiliriz artık. Sabah da olmuş buradan. Gidiyoruz biz. Yanlış yerden mi gittik lan? Allah, yanlış yerden gitmişiz. Yanlış yerden gitmişiz. Ya da ben mi göremedim oğlum evi? Yok lan, yanlış yer. O zaman buradan. Buradan da değil. Ee, nereden olabilir oğlum? Şu an kaybetti, kayboldum. Heh, buldum, tamam, güzel. Sanırım burasıydı. Ben bakamıyorum. Tövbe ya. Heh, evim orada, tamam. Buradan da çıkılıyormuş. Ben yanlış yerden gitmişim. Çok iyi, çok iyi, muhteşem. elli tane buldum oğlum. Kömür almadım ya. Kömür de alırdım da almadım kömür. Hiç uğraşamam şu an. Siz de bu arada videoyu beğenip iki like gelirse zaten her türlü devamı gelecek. iki like atmayı unutmayın. Bir tane pişsin. Şöyle. Şöyle şu an bu muhteşem olur. Aha ne oldu. Bir tane pişti ve arkadaşlar artık bot yapıyoruz. Hayırlı olsun. Full setiz artık. Gerçekten bayağı geliştim.
Bu arada buradan giderken altın at zırhı da buldum. Bunları buldum. Bunları falan. Şunu al da. Bunu al yeni gönder. Brrr, kardeşim helikopter. Bak şimdi. Buradan bir tane yün yapacağız. Gördüğünüz gibi. Daha iki tane daha yapacağım. Yapacağım yün. Ondan sonra yatağımı da yapacağım. Yün arayışına çıkalım. Ama burada da bulamayız ki. Beyaz odunun çok olduğu yerde oluyor arkadaşlar yün. Bakın domuz var. Buralardan da çok fazla ayrılmak istemiyorum. Ee, eğer evimizi kaybedersek diye şunları alalım. Heh, bir tane kalkan yapacaktık, doğru. Odun alalım. Zaten yağmur başladı bir içeri girince. Şöyleydi sanırım kalkan. Kalkan nasılmış? Ha böyle. Yap abi. Kalkanımız da var artık. Şöyle de koyarız. Gelirken almamak koruz onu. Evet. Ama karnımız aç. Etimiz var mıydı? Etimiz yok. Aynen yok. Şurada ileride bir tane domuz görmüştüm. O domuzu öldürelim. Ve yememizi de yapalım. Üç tane çıktı, çok iyi. Okçuluk antrenmanımız. Artık büyük bir ev yapalım yani. Bu kadar gelişmişiz. Böyle küçük bir daracık evde yaşanmaz yani. Ya değil mi? Arkadaşlar. Yanlışsam yanlış deyin ya. Ha? Ben e, saçmaladım. Şimdi pişsin. Öyle alalım. Kömürümüz de yok. Gidip kömür toplayacağım. Bir iki tane et alalım da. Şu etler. Devam ki.
Ve bu da pişti. Gidebiliriz artık. Artık kimseden şu an korkum yok. Creeper çıktığında bile hemen böyle yapacağım. Ve o sayede ölmeyeceğiz. Ya ölür müyüz ölmez miyiz ben pek emin değilim. Ama öleceğimizden eminim. Yani öldürür Creeper. <laughs> Devam ki. Bir sürü kömür ihtiyacım var. Nerede görürsem tüm kömürleri toplayacağım şu an. Kömür de iyi bize X P kazandırıyor. Şu an benim X P ile bir işim yok ama ileriki zamanlarda enchant basacağım zaman X P'lere gerçekten bayağı ihtiyacım olacak. Ne oldu lan? Aa, yer değiştirdi. Neyle yer değiştirdi lan? Aa, buldum. F ile yer değiştiriyor. <laughs> Çok iyi. Bir şey deneyeceğim. Yok. <laughs> Olmuyormuş. Ben de bu arada yeni yeni tuşları keşfettiğim için ışığı mı açsaydım ben de? Dur ışığı açalım. Heh. Şimdi daha net görünüyor sanırım. Aynen, şimdi birazcık daha net. Benim meşalem var ya. Al. Heh. Ben böyle bazı arkadaşlarım da ben, ben de abone böyle diyorlar da böyle bence daha iyi oluyor. Çünkü benim e, şeyi Bandicam'e yükleyecek bilgisayarım kaldırmaz, Bandicam'i kaldırmaz zaten, bir sefer yükledim. otuz beş tane oldu şimdiden, çok iyi. Evet, on seviye olduk. Demir şeyle kazıyorum çünkü artık demirim bayağı fazla olduğu için istediğim kadar yapabilirim. Yani bir saatte zaman kaybına hiç gerek yok zaten. Bir saat böyle zaman kaybına daha vardır ya. altmış dörtlük olacak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız devamı gelir. Her türlü gelecek devamı lazım. Çünkü şu an Minecraft'ta bayağı sardım. Sizinle birlikte oynamak da eğlenceli oluyor. Tamam, yeterli. altmış iki tane. Gerçekten bayağı iyi oldu altmış iki. altmış iki tane.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen hayallerimi. Ki Allah'ım. Allah'ım kör oldum. Allah'ım beni kör et, kör oldum. Şu yağmur da bitmedi ya. Çatır çatır alıyoruz. Şu an odunu sırf ihtiyacım olduğu için bir de ev yapacağım için alıyorum. Arkadaşlar bu arada bir de size öyle bir bilgi vereyim. Eğer yukarıda bir sürü e, odun varsa böyle kırıp ikinci bir oda kırıp bunun üstüne çıkın. Öyle bir şekilde kırın. Öyle kırmak daha şey e, yüksekte olduğunuz zaman daha kolay kıramadığınız şeyleri kırmanıza yardımcı oluyor.